والقوم أهل الله.
عليك صلى الله يا خير خلق الله والآل والأصحاب والقوم أهل الله.
يا من
Değerli kardeşler, mübarek Ramazan ayının 23. gününde dünyanın en fakir ülkesi Burundi'de bugün Yetimler Vakfı adına inşallah Teala kurbanlar keseceğiz. Şu anda kurbanlar arkamızda hazır ve fakir, mağdur ama özellikle yetim ailelere ulaştırmak üzere Yetimler Vakfı'nın bizlere vermiş olduğu vekalet doğrultusunda birazdan kurbanlarımızı keseceğiz. Şanlı Yüce Rabbim özellikle tüm hayırseverlerden razı olsun diyoruz. Rabbim mallarına bereket katsın diyoruz. Bu mübarek ayda Rabbim taksiratlarını affetsin diyoruz. Rabbim her daim yar ve yardımcıları olsun diyoruz. Burundi'den sevgiler, selamlar.
His love left in me a scar. He's Muhammad Rasulullah.